Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah. İnnallâhe semi'un alim. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebiyyi ve la techerû lehu bil kavli kecehri ba'dukum li ba'din en tahbada a'malukum ve entum la teş'urun. İnnellezîne yaghuzzûne asvâtehum inde Rasûlillâhi ulâikellezîne imtahanallâhu kulûbehum littaqvâ lehum mağfiretun ve ecrun azîm. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurâti ekseruhum lâ ya'gilûn. Sadakallâhul azîm.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Yoksa siz farkına varmadan amelleriniz boşa gidiverir.
Allah'ın elçisinin huzurunda seslerini kısanlar, şüphesiz Allah'ın kalplerini takva ile imtihan ettiği kimselerdir. Onlara mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Resulüm, sana odaların arka tarafından bağıranların çoğu aklı ermez kimselerdir.
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye. Selam götürün Nebiye, ya Muhammed diye diye. Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye. Selam götürün Nebiye, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, sen orada şeyda bülbüle. Getir aşkını sev diye, ya Muhammed diye diye. Bulut geçer katar katar, dertlerinde gözü yaşım var. Medine'ye gidesim var, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, sen orada şeyda bülbüle. Getir aşkını sev diye, ya Muhammed diye diye. Kanadını açmış rüzgar, içinde hasret ahım var. Medine'ye yağar, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, sen orada şeyda bülbüle. Getir aşkım sen diye, ya Muhammed diye diye.
Ey kainat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Amine Hatun Muhammed alesi, olsa deften doldu dürdanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakit erişti hafta eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın, çok alametler belirdi gelmedin. Ol Rebiul Evvel ayın nicesi, 12. gece İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer, annesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin alesi, bir acep nur kim güneş pervanesi. Ben kurup çıktı evimden nagihan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağripten, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim onlardan kim ol halkın yeyi, kim Oldu cihane gelmeyi. İndiler gökten melekler saf saf Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Hem heva üzere döşendi bir döşek, adı Sündüs, döşeyen anı melek. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaradılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen, doğu eserdir senden el hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. Bu gece o gecedir kim ol şerif, nur ile alemleri eyler latif. Bu gece dünyayı ol cennet kılar, bu gece eşyaya hak rahmet kılar. Bu gece şadan olur erbabı dil, bu gece Can verir ashab-ı dil. Rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'ül müznimindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tergib ettiler. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti karşımda tuttu huriler. Bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtiman oldu cismim nura gark, edemezdim kendimi nurdan ki fark. Geldi bir akkuş kanadıyla revan arkamı sığdı kuvvetle hemen. Doğdu ol saadette ol sultanı din, nura kalk oldu semavatü zemin. Sallu aleyhi ve sellimü teslime, hatta tenalu cennete ve ne'ime. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin lezî câ bil hakkil mübin ve erseltehu Rahmeten lil alemin.
Arşın kubbelerine adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan, yedi katlı göklerde hak cemalini bulan, evvel ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed. Sağanak nur yağmurları inerken yedi kattan, o gece sendin gelen ezel kadar uzaktan. Melekler her zerreye müjde verirken haktan, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Sen ki güzel huyların, ahlakın meşalesi, sabır doruklarında beşerin en yücesi, senin cennet mekanın fakirlerin hanesi, gönüller hazinesi ya Hazreti Muhammed. Sana şahit sonsuzlar ezelden beri her an. Sana şahit ayetler her zerre ve her mekan. Senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can? Sen her canda canansın ya Hazreti Muhammed. Miraç gecesi bir bir açılıyorken gökler, seni selamlıyorken her katta peygamberler. Öyle bir an geldi ki durdu bütün melekler. Hakka yalnız yürüdün ya Hazreti Muhammed. Gönül gözü görmeyen can gözünü neylesin? Dünyada dönmeyen dil mahşerde ne söylesin? Allah bütün beşeri ümmetinden eylesin. Sancağının altında ya Hazreti Muhammed. Biliriz ki hükmü yok bu dünya nimetinin. Gönüldür sermayesi ahiret servetinin. Sana selat ve selam gönderen ümmetinin cennetler şahidi ol ya Hazreti Muhammed.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İki cihan serverinin dünyayı teşriflerinin bu seneki yıl dönümünün başta ülkemiz, vatanımız, milletimiz ve bütün İslam alemi için hayırlar getirmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum.
Duaların geri çevrilmediği bu güzel gecede Yüce Rabbimize yürekten, canı gönülden dualar edelim. Yürekten dualar edelim ki dualarımız arş-ı alaya yükselsin. Dualarımız arş-ı alaya yükselsin ki İslam aleminin üstündeki kara bulutlar dağılsın. Dualarımız arş-ı alaya yükselsin ki Müslümanlar İslam şuuruyla şuurlansın. Dualarımız arş-ı alaya yükselsin ki Müslümanlara tuzak kuranların tuzakları başlarına geçsin. Dünyaya teşriflerinin şerefine bu geceyi müstesna bir gece bilip ihya ettiğimiz iki cihan serveri bizim için usve-i hasenedir, en güzel örnektir. Nitekim Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de andolsun ki Allah Resulü'nde sizin için Allah'ı çok zikredenler ve ona kavuşmayı umanlar için güzel örnekler vardır buyuruyor. Onun hayatı sadece ümmeti için değil, bütün insanlar için en güzel rehberdir. İşte bu yüzden Resulullah Efendimizin hayatının her safhasını tatbik edip kendimize örnek almalıyız. O öyle bir rahmet deryasıdır ki onu öldürmek için yola çıkanlar onda hayat bulur. Nitekim Hazreti Ömer onu öldürmek için çıktığı yolda hayat bulmadı mı? Ona husumet besleyip ona düşmanlık edenler sevgiyi, merhameti ondan öğrenmediler mi? Cahiliye döneminde pek çok kimse kız çocuğu olduğu için utanıp da o masum yavruları toprağa gömerken dört kız çocuğu babası olmakla övünen ve onları omuzunda gezdiren Resulullah Efendimizin ümmeti olduğumuz için ne kadar Allah'a hamd etsek azdır. Aşkın ile meydana geldim ya Resulallah. Derdin ile devrana girdim ya Resulallah. Zikrullah'ın asarı terk ettirir ağyarı. Aşıkların hemyarı gördüm ya Resulallah.
Lütfundur her dem ona, kim gide haktan yana, cümle muhtaçtır sana, bildim ya Resulallah. Baş açık, sine üryan, göz yaşlı, ciğer püryan, canımı yoluna kurban kıldım ya Resulallah. Zatına doğru özüm, açılmıştır can gözüm, hakı payine yüzüm sürdüm ya Resulallah. Bu mübarek gecenin hayırı ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm.